Bu videomuzda sizlere Şubat 2024 yorumlarınızdan bahsedeceğiz. Kimlere? Tabii ki ikinci dekanat Akrep Burcu olan arkadaşlarımıza. Şimdi çok güzel bir ay yaşayacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, 2024 yılının en güzel ayı sizin için. Çok doğru değerlendirmeniz gereken, güzel değerlendirmeniz gereken bir ay. 11 Ocak'ta 9 Şubat arasında bir yeni ay yaşıyoruz. Ve bu yeni ay etkisini 9 Şubat'a kadar etkisini devam ettiren bir yeni ay olduğu için size çok güzel bir sekstil açıda olan bir yeni ay olduğu için gücünüzü ve etkinizi arttıracak arkadaşlar. Bu da kendinizi tanıtmanıza ve hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olacak. Herhangi bir sorunun çözülmesi daha kolay olacak ve size direnç sağlayan bazı zorluklar bile bu dönemde çözülmeye yüz tutacak diyebiliriz. <coughs> Bu yeni ilişkilere başlamak için muhteşem bir zaman dilimi ve yine bu dönemde insanlardan çok fazla yardımlar ve destekler alabilirsiniz. 16 Ocak 1 Şubat arasında ise Mars dekanınıza çok güzel bir etkileşim içerisinde olacak. Muhteşem mesleki hedeflerinize ve özel arzularınıza ulaşmak için enerji, inisiyatif, özgüven ve cesaret getirecek size. Artan cinsel çekiciliğiniz ve karizmanız bunu flört hayatınızda veya ilişkilerinizde muhteşem bir zaman dilimi olarak karşınıza çıkacak. Rekabetçi ama işbirlikçi bir tutum ve macera dolu yeni projelere başlamak için ideal bir zaman dilimi. Şimdi sizi Mars yönetiyor zaten halihazırda. Akrep Burcu'nun Mars yönetmesi ve Mars'la bu kadar güzel bir etkileşim içinde olması demek sizin daha ön plana çıkmanız ve insanlar tarafından fark edilmeniz demek. Bunun dışında kendiniz, özgüveninizin çok yükseldiği, her şeyi yapabilirim enerjisinde olduğunuz bir dönem olduğunu da gösteriyor arkadaşlar. Bu dönemi lütfen çok güzel bir şekilde değerlendirin. 1 Şubat'ta bu etki bitiyor tabii ki. Biz videoyu çektik. Belki de izlediğinizde bu etki bitmiş olacak. Kasım 2023'ten Mart 2024 tarihine kadar bir ay daha var. İki ayınız var dolu dolu. Dekanınızın karşısında bir Uranüs var. Bu sizi zorluyor arkadaşlar. Gerçekten çok zorluyor. Hayatınızda hızlı ve beklenmedik değişiklikler potansiyelini getiriyor. Hatta bu değişikliğin öngörülmez doğası muhtemelen zaman zaman kendinizi gergin hissetmenize ve hatta değişen koşullara hızlı tepki vermeniz gerektiği anlamına da gelebilir. Burada bir şekilde uyumlu olma çabanız sizi bu yıkıcı enerjiye karşı daha güçlü bir hale getirecek. Hiç beklemediğiniz yerden beklemediğiniz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Ani değişikliklerle karşılaşabilirsiniz. Bunlar da sizin pek hoşunuza gidecek şeyler değil. Çünkü siz oldukça sabit bir burçsunuz biliyorsunuz. 27 Ocak ve 1 Şubat arasında yine 29 Ocak'ta özellikle aktif olacak bir Mars'la Uranüs'ün üçgen açısı var. Macera duygusu ve deneme ve risk alma isteği uyandıracak sizde. Yeni olanı deneyimlemek isteyeceksiniz. Heyecan verici aktiviteler, deneyimler, duygular ve ilişkiler ve hatta bunlarla birlikte çeşitli fırsatlar da mümkündür. Olumlu değişiklikleri başlatmak, bağımsızlığınızı savunmak ve tutkulu olduğunuz cesur ve sıra dışı projeler başlatmak için mükemmel bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, 29 Ocak 10 Şubat. Artık Şubat ayının içerisindeyiz. Evet, bariz bir şekilde dekanınıza bir güneş karesi söz konusu olacak arkadaşlar. Bu biraz zorlayabilir. Şöyle özgüveninizi biraz düşürebilir. Ya da isteksiz yapabilir sizi hayata karşı. Sanki yaşam enerjiniz çekilmiş gibi de olabilir ve bir şeyler yapıyorsunuzdur ve bir türlü fark edilmiyordur, görülmüyordur insanlar tarafından. Böyle şeyler de yaşayabilirsiniz. Otorite figürleriyle tartışmalar ya da otorite figürleriyle yaşanan bazı zorluklar söz konusu olabilir. Ve bazı baskılara maruz kalabilirsiniz bu dönem zarfında. 30 Ocak 9 Şubat arasında Venüs dekanınıza sekstil açı yapacak. Çok güzel. Sevgi ve parayla ilgili yeni fırsatlar getirecek size. Özel birine olan sevginizi ve şefkatinizi göstermeye daha fazla istekli olacaksınız. Mükemmel sosyal beceriler bu dönemi flört etmek ve arkadaşlık etmek için muhteşem bir dönem haline getiriyor. İltifatlar söz konusu olabilir, hediyeler söz konusu olabilir, insanlardan yardımlar, destekler alabilirsiniz bu dönem zarfında. İlişkilerde her zamankinden çok daha kolay ilerleyeceksiniz. Çok daha rahat ilerleyeceksiniz eğer zorlanıyorsanız ikili ilişkilerde. Pürüzlerin çözüldüğünü, aranızın düzeldiğini görebilirsiniz. Ve insanlar sizden bu dönemde çok etkilenecek, cazibeniz çok yüksek olacak. O sebepten dolayı da sanki böyle flört bulmak, aşk bulmak sizin için her zamankinden daha kolay olabilir. 6 Şubat 9 Şubat arasında özellikle de 7 Şubat'ta etkili olacak Venüs-Uranüs üçgeni bu açıyı biraz daha destekliyor aslına bakarsanız, çok da güzel destekliyor. Sosyal yaşamınıza, aşk hayatınıza ve mali durumunuza heyecan katacak. Bu çok ciddi bir çekicilik verecek size.
Flört etmek için muhteşem bir zaman dilimi. Her an biriyle tanışabilirsiniz, her an biriyle karşılaşabilirsiniz. Ve bunların sayısı fazla da olabilir birden. Ama böyle çok ciddi etkileneceğiniz, hani gözden elektrik kontağı alırsın ya ilişkilerde. Hani öyle bir şey, ciddi bir enerji alışverişinin olacağı muazzam bir dönem. Hatta şöyle bir şey olabilir, yani karşılaştığınız bu insanlar farklı kültürden insanlar da olabilirler. Ya da farklı yaşam tarzına ait, yani bir şeyler öğrenebileceğiniz, onun hayatıyla ilgili bir şeyler öğrenebileceğiniz, size bir şeyler katabilecek insanlar da olabilir. Parasal konularda da dijital yatırımlarda bu dönemde çok büyük şansınız var gerçekten. Doğru değerlendirmek gerekiyor. 6 Şubat'ta 10 Şubat arasında, özellikle de 8 Şubat'ta çok aktif olacak bir enerji var. Güneş'le Uranüs karesi. Bu Güneş-Uranüs karesi zaten beraberinde bir yeni ayı da getirecek. Kova burcunda bir yeni ay yaşayacağız. O da Uranüs karesi etkisi altında. O zaten Güneş ona hazırlanıyor. Ani değişimler, sürprizler ve heyecan olasılığını beraberinde getirecek. Artan gerginlik, kaygı ve belirsizlik ani davranmaya, isyankarlığa ve tuhaf davranışlara yol açabilir. Beklenmedik fırsatlardan yararlanmak ve ileriye yönelik yeni bir yol bulmak için açık fikirli ve esnek kalmakta fayda var arkadaşlar. 9 Şubat 10 Mart arası bir yeni ayımız var. Bu yeni ay dekanınızda kare açı yapıyor. Bu zaten zor bir yeni ay. Yani karakter testi ve zorluk potansiyeliyle beraber gelen bir yeni ay. Eğer doğru yoldaysanız ve hedeflerinize doğru bir biçimde odaklandıysanız ilerleme şansınız çok yüksek olacak. Ancak yenilgi ve hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalırsanız hedeflerinizi yeniden değerlendirmenin zamanı gelmiş olabilir. Bu bir şeyleri bitirecek bir yeni ay bakın. Bir şeyleri bitirecek bir yeni ay. O yüzden bir tamamlanma enerjisi var burada ve yeni bir şeye geçiş enerjisi var. Bunu da ben belirteyim size. Her ne kadar tutumlarınız gergin olabilir, şey olabilir ama siz zaten bu durumu hissedeceksiniz çok bariz bir şekilde. Ama yenilik geliyor, yani yeniliğe karşı koyamayacağız. Hayatımızda yeni bir sayfa açılacak bu konuyla birlikte. 10 Şubat 17 Şubat arasında dekanınızda bir Merkür karesi söz konusu olacak. Bu Merkür karesi biraz Merkür retrosu etkisi verir. Sadece şu özelliği hariç, Merkür retrolarında geçmişten gelen konular gündeme gelebiliyor. Geçmiş insanlar, geçmiş işler. Ama burada geçmişle bir bağlantı yok. Yalnız şunlar olacak. Kararsız ve gergin olacağız. Dikkatimiz çok kolay bir şekilde dağılabilir.
Onun haricinde iletişim kurmakta zorlanacağımızı da görüyoruz. Sanki kendimizi ifade etmekte zorlanacağız. Yanlış anlaşılmalar olabilir. Sizi yanlış anlayabilirler yahut karşıdaki insanı siz yanlış anlayabilirsiniz. Hani bazı şeyler vardır ya, iletişim sorunlarından kaynaklanan sorunlar ortaya çıkar bazı işlerde. Öyle bir şey yaşanabilir. İletişim kaynaklı problemlerle bu dönemde karşılaşmak zorunda kalabilirsiniz. İnsanların size baskı yaptığını hissedebilirsiniz. Ve önemli kararlar alırken de acele etmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Daha sakin düşünmemiz ve bir kararı birden fazla sefer düşünerek hareket etmemiz. Evrakları, dosyaları aynı şekilde iki kere, üç kere okuyoruz. Anlama şeyi veriyor çünkü anlayamıyoruz. Ya okuyoruz ama okuduğumuz şeyi de anlayamıyoruz. O yüzden 2-3 defa okumak ya da birinin tavsiyesinden faydalanmak bu dönemde çok önemli olacaktır. 14 Şubat 17 Şubat arasında, özellikle de 16 Şubat'ta etkili olacak olan Merkür Uranüs karesi arkadaşlar hayatınıza girecek ve burada heyecan, değişim, gerilim ve belirsizlik getiriyor. Şimdi Merkür aklı yönetiyor. Uranüs de değişimleri yönetiyor. Bunların bir kare açı yapması da çok büyük bir gerginlik. Zaten Uranüs bir elektrik akımı gibi bir şeydir. Yani Merkür de düşüncelerimizi sembolize ediyor. Zaten bu bir gerginlik veriyor. Bir belirsizlik veriyor. Onun haricinde beklenmedik haberler getirebilir. Biz plan yaparken hayat başımızdan geçenlerdir cümlesi çok doğru bir cümle. Gerçekten burada da öyle bir şey söz konusu. Siz planlarınızı yaparken karşınıza çıkabilecek bazı durumların bu planları bozabileceğinden bahsediyor. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Ani haberlere açık olacağız. Değişimlere, gelişmelere açık olacağız. Eğer olaylara farklı bakma yeteneğiniz varsa ve bu dönemde bunu daha da geliştirme imkanınız da olabilir. Orijinal fikirler çıkabilir bu dönemde. Yaratıcı potansiyelinizi çok yüksek seviyeye getirebilirsiniz. Yaratıcılığınız da yükselebilir. Böylece bu durumun size böyle katkıları olabilir. Şimdi 14 Şubat'la 17 Nisan arasında uzun bir dönemde dekanınızın karşısında bir Jüpiter var arkadaşlar. Şimdi iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Karşıt açılar hani genelde kötüdür ya da kare açılar kötüdür astrolojide genelde. Ama bu Jüpiter açıları için geçerli değil. Jüpiter açılarında kare ve karşıt açılar aşırılığı gösteriyor. Çok daha fazlayı gösteriyor. Bu sizi bir kere yüzeysel yapacak, tamam mı?
Derinlemesine inmeyi seven, detayı seven bir grupsunuz aslında. Ama bu sizi yüzeysel yapacak. Yani derinlemesine inmek istemeyeceksiniz. Olaylara bütün bir şekilde bakmak, hakim olmak isteyeceksiniz. Onun haricinde çok fazla eğlenmek isteyebilirsiniz. Çok fazla para kazanma dürtüsü olabilir. Ya da aşırı para harcamaya meyilli olabilirsiniz. Kendinizi çok böyle yukarılarda göreceksiniz. Yani bu sizi böyle bir tanrılaştıracak bir enerji. Ben her şeyin en iyisiyim, en güzelini yaparım. Ya bu sorun mu, bunun da üstesinden gelirim. Ha, bu problemleri çok rahat bir şekilde çözmenizi sağlayacak. O da güzel bir tarafı. Ama onun haricinde büyük bir coşku verecek size. Burada başarının anahtarı arkadaşlar, coşkunuzu çok fazla proje yerine daha az sayıda projeye kanalize etmektir. Aşırı iyimser olacaksınız. Açgözlü de olabiliriz. Anlatabildim mi? Böyle bir şey de verebilir. Aşırı özgüvenli de olabiliriz. Yine de bunları abartmamakta fayda var. 23 Şubat 4 Mart arasında Venüs dekanınıza kare açı yapacak. Bu da sevgi ve şefkat ihtiyacınızı arttıracak. Ancak aynı zamanda ilişkilerde sürtüşmelere de neden olabilir. Uyumun sürdürülmesi için ekstra çaba ve anlayış gerekiyor. İç gerilim yapıcı bir şekilde yaratıcı çalışmalara yönlendirilebilir veya sizi yeni deneyimler aramaya zorlayabilir. Venüs karelerinde ne sevildiğini hissedersin, ne sevdiğini hissedersin. Yani birini seversiniz, sevginizi gösterirsiniz, şefkatinizi gösterirsiniz. Ondan bir tepki alamayabilirsiniz mesela. Tepki alamadığınız için sanki sevginizi almamış gibi hissedebilirsiniz karşı tarafı. Ya da siz size verilen sevgiyi alamayabilirsiniz. Böyle bir etkileşim söz konusu. O yüzden de Venüs karelerinde biraz sevgi problemleri, mali problemler, parayla ilgili problemler, yine bu dönemde parayla ilgili zorluklar yaşanılabilir. Alma verme dengesiyle alakalı. 23 Şubat 11 Mart arası Mars dekanınıza bir kare açı yapıyor olacak. En tutkulu arzularınızı gerçekleştirme cesaretini ve tutkusunu getirecek. Ancak sabırsız, otoriter ve dürtüsel olma eğilimi başkalarının direncine veya düşmanlığına neden olabilir. Bu şimdi sizi çok fazla otoriter yapacak, çok fazla bencil yapacak. Kendinize bir anda döneceksiniz. 23 Şubat 11 Mart.
Ve kendinizi merkezde göreceksiniz. O da otorite şeyini de çok vurguladığınız için insanlardan tepkilere yol açabilir tabii. Çok normal bir şey. Ama özgüveniniz yüksek olacak, cesaretiniz yüksek olacak. Burada bir iç öfkeden bahsediyoruz bir de. Mars karesi insana biraz iç öfke yaratır. Çok dürtüsel bir etkidir çünkü. O yüzden böyle o içinizdeki öfkeyi dışarı çıkarmanın çeşitli yollarını bulmak zorundasınız ki bunlardan bir tanesi spor yapmak, egzersiz yapmak, yani fiziksel aktivitelerle bu enerjiyi atabilirsiniz. Onu da tavsiye edeyim. Hiçbir şey yokken bile içinizde ciddi bir öfke ve sanki böyle bir, anlatabildim mi? Böyle bir gerginlik hissedebilirsiniz. Bu tabii tartışmalara, kavgalara falan neden olabilen de bir etki. Mars karesi agresiflik yapıyor. 23 Şubat'ta başlıyor, 11 Mart'ta bitiyor. Bilginiz olsun. 23 Şubat 27 Şubat arasında Venüs Mars'la kavuşacak arkadaşlar. Bu da enerjinizi ve tutkunuzu daha da yoğunlaştıracak. Güç, cesaret, canlılık ve güven verecek size. Bu düzeydeki yoğunluğun güvenli bir fiziksel, yaratıcı ve rekabetçi bir çıkışa muhakkak ki ihtiyacı olacak. Şimdi bakın, çok güçlü bir enerji bu. Tamam mı? Bu enerji çok güçlü bir enerji. Bu enerjiyi atmak çok zor. Yani hem bunu yaratıcılığınızla atabilirsiniz. Yani sanatla ilgileniyorsanız, bir şeyler yapıyorsanız, el becerileriniz varsa ya da işiniz de böyle bir iş olabilir. Ya da bayağı bildiğin koşabilirsiniz yani. Hani koşarak, yürüyerek, koşarak, yani bu enerjiyi bu şekilde dışarı çıkarabilirsiniz. Bu çok yoğun bir enerji. Bu sizin çok işinize yarayacak ama. Çok işinize yarayacak. Bak 23-27 Şubat. İş hayatınızda cesaretiniz o kadar yüksek olacak ki çok doğru adımlar da atacaksınız. Kendinize inancınız da çok güçlü olduğu için çok da başarılı olacağınız da bir dönem bence. Gayet güzel bunu kullanabilirsiniz. Hem yaratıcılık potansiyeliniz çok yüksek olacak, hem de cesaretiniz ve özgüveniniz çok yüksek olacak. Venüs kadınları sembolize ediyor bence. Mars bence erkekleri sembolize ediyor. Burada Mars'la Venüs'ün kavuşumu cinsellik hatırlatıyor bize. Bu da cinsellik enerjinizin çok yüksek olduğunu, hatta buna ihtiyaç duyabileceğiniz, yoğun bir şekilde ihtiyaç duyabildiğiniz bir dönem yaşadığınızı da gösteriyor. Ama onun haricinde Mars erkekleri sembolize ediyor, Venüs kadınları sembolize ediyor. Mars'la Venüs kadınla erkeğin bir buluşması olabilir. Bunu ilişkilerde yaşayabilirsiniz çok güzel bir şekilde. Ya da Venüs ve Mars'ın çatışması olabilir. Yani yoğun enerjiden dolayı bu arada. Yoğun enerjiden dolayı kadınla erkeğin çatışması. Bir diğer teori ise bu bir kadınlar arası çatışma. Yani Venüs-Mars kavuşumu kadınlar arası rekabet ya da erkekler arası rekabet. Ama daha çok kadınlar arasında ciddi bir rekabete de neden olabilir. Siz de bunlarla karşılaşabilirsiniz. Evet, eğer bu enerjiyi çıkartabilirsek çok güzel, çıkartamazsak öfke, öz kontrol eksikliği ve dürtüsellik ve sabırsızlık ve şehvet riskini beraberinde getiriyor. 23 Şubat 26 Şubat tarihleri arasında Venüs'le Jüpiter'in bir kare açısı olacak arkadaşlar. Eğlenmek için ideal bir zaman dilimi. Çünkü oldukça iyimser, kaygısız ve arkadaş canlısı bir tavır getirecek. Ancak bencillik, öz disiplin eksikliği ve aşırı zevk ve lüks arzusu da mümkündür. Bu nedenle özellikle kumar ve diğer bağımlılık yapıcı davranışlardan kaynaklanan utanç ve kayıplardan kaçınmak için dikkatli olunmasına fayda var. 24 Şubat 1 Mart arası özellikle de 27 Şubat'ta etkisini bariz bir şekilde göreceğimiz Mars kare Jüpiter etkisi var. Bu da projeler başlatmak ve başarılı olmak için gereken riskleri almak adına muhteşem bir enerji ve inisiyatif verecek size. Ancak dikkatsiz olma eğilimi ve dürtüsellik risk alma tehlikesini de beraberinde getirebilir. Bu nedenle cesur eylemlerimizin sonuçlarını düşünmeden aceleci davranmaktan kaçınmak gerekiyor. Kavga etmenin ya da kumar oynamanın zamanı değil diyoruz. Yani bu kumar dediğimiz şeyi de şöyle biraz açabiliriz. Bu kumar şans oyunları işte. Herhangi bir şans oyunu olabilir. Yani paramızı riske attığımız bir şey de olabilir. Bahis de olabilir. Başka bir şey de olabilir. 27 Şubat 10 Mart tarihleri arasında Güneş dekanınıza üçgen açı. Bu çok güzel bir haber. İlişkilerinizde uyum katan iç sakinliği ve dengeyi getirecek size. Daha verimli ve üretken ve çalışkan olacaksınız. Bu nedenle kendinizi ve hedeflerinizi tanıtmak için mükemmel bir zaman dilimi. Çok göz önünde olacaksınız. İnsanlar sizi bayağı fark edecekler.
Çok her dediğinizi yapacaklar. Öyle bir dönem yaşayacaksınız. Parıl parıl parladığınız, üzerinize böyle projeksiyon tutulmuş gibi görünür bir halde olacağınız bir dönem ve güneşin muhteşem bir yaşam enerjisi var. Bu yaşam enerjisinden faydalandığınız, özellikle solar çakranız için muhteşem bir etki bu. Çok güzel size inisiyatif alma, kararlılık ve olumlu tutumlar verecek. Üstlerle aranız çok iyi olacak bu dönem zarfında. Kendinize inancınız da çok artacak. 28 Şubat 5 Mart tarihleri arasında Merkür üçgen açıda olacak. Dekanınıza işte güzel, gayet iyi, artık karesinden kurtuldunuz. Burada başkalarını ikna etmek ya da daha iyi bir süreçte bir anlaşmalar yapmak, özellikle müzakerelerde başarılı olmak, bunun dışında diplomatik davranmak, politik olmak, insanlara karşı kibar olmak, ince ince nüanslara dikkat etmek söz konusu olabilir. Yine hayatınızda olumlu gelişmeler yaşanabilir bu dönemde ve verimli etkileşimler, planlarınızın meyvesini toplamaya başladığınız bir dönemde olduğunuzu da gösteriyor. Bunun haricinde sorunları çözeceksiniz. Çok güzel, akılcı bir çözüm bulacaksınız. Ve hem kendi problemlerinizi hem hatta başkalarının problemlerini bile çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Anlaşmazlıkları ortadan kaldırabilirsiniz. Hem kendi hayatınız için hem başka insanlar için. Zihniniz çok açık olacak. Muhteşem çalışacak zihniniz. Ne yapmak istediğinizi de çok iyi bileceksiniz. Belirsizlik falan da olmayacak. Her şeyi de önünüzde göreceksiniz. O yüzden akılcı, çok daha rasyonel, duygusal bakmadığınız, rasyonel baktığınız bir dönem yaşayacaksınız. Sosyalleşmek için de muntazam bir dönem, şahane bir dönem. Hayırlısı uğurlusu olsun. Bence çok güzel. Yani konuşmalarınız gayet etkili olacak. İnsanlar tarafından dinleneceksiniz. Gayet hoş. Şubat 2024, Şubat 2025 Satürn dekanınıza üçgen açıda. Çok muhteşem bir haber. Çok muhteşem bir haber. Bu Satürn düzenleyicidir biliyorsunuz. Satürn Şubat 2024'te başlayacak. Tıkır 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 hayatınızda ne kadar dağınık şey varsa hepsini düzenleyecek arkadaşlar ve sizi disipline edecek ama sevgi dolu bir şekilde.
Baskıyla değil ya da engeller çıkararak değil. Aksine attığınız her adımın arkasında olacak, sizi destekleyecek ve önünüze ne çıkarsa çıksın onu da düzenlemenizi sağlayacak, kurallamanızı sağlayacak. Siz bunu kendi isteğinizle yapacaksınız. Çok güzel bir düzen içerisine gireceksiniz. Sorunları da tıkır tıkır çözecek. Sabır duygunuzu arttıracak, kararlılığınızı arttıracak, size güçlü bir görev duygusu verecek, istikrarlı ilerlemek isteyeceksiniz ve öyle de olacak ve bunun sonucunda önemli başarılar getirecek size. Hatta yıllarca güvenli, emniyetli, kalıcı temeller oluşturmak için çok çalıştıysanız bunun geri dönüşlerini almaya başladığınız bir dönemde olabilirsiniz. İç denge ve odaklanma dikkatinizin hedeflerinizden ve planlarınızdan uzaklaşmasını engelleyecek. Odakta tutacaksınız bir şeyleri. Bir şeyi odağınıza alacaksınız ve o konu üzerine çalışacaksınız. Çok disiplinli olacaksınız gerçekten. 28 Şubat 2 Mart arasında, özellikle de 28 Şubat'ta buna da özel bir yayın gelecek. Bunda bilgisini vereyim. Güneş, Merkür, Satürn kavuşumu var. Bu muhteşem bir enerji. Her anlamda sizi düzenleyecek. Zaten size üçgen açı yapıyor. Hem Satürn hem Güneş hem Merkür. Hepsi birden zaten size üçgen açı yapıyor. Evren böyle kolunuzdan tutmuş. Buyur diyor, yap, biz seni destekliyoruz. Ne istiyorsun diyorlar. Sabırlı, mantıklı, titiz, dikkatli, çalışkan olacaksınız. Karmaşık görevleri tamamlamak, önemli kararlar almak ve uzun vadeli planlar yapmak için muhteşem bir zaman dilimi ve hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bu sizin için 2024 yılının en güzel, en önemli, en değerli etkisi. Bunu çok iyi değerlendirmeniz lazım. 2024 yorumlarınız boyunca en önemli zaman dilimi bu. Bu başarılar, tanınma, terfi ve büyük bir tatmin zamanı olabilir sizin için. Ve Güneş, Merkür, Satürn kavuşumu aynı zamanda bir sabit yıldız etkileşimiyle bir araya geliyor. Bu da iyi şans ve kalıcı mutluluk veren bir sabit yıldız. Skat sabit yıldızı. Bakın tekrarlıyorum, iyi şans ve kalıcı mutluluk. Yani kalıcı bir şeyin içerisindesiniz. Başarılı olacağınız kalıcı bir durumun içerisindesiniz. Çok özür dileyerek bir yudum sudan alacağım. <coughs> 28 Şubat 1 Mart tarihleri arasında, özellikle de 29 Şubat'ta çok etkili olacak bir etkimiz var. Merkür'le Jüpiter'in sekstil açısı. Bu da muhteşem. Bu mutluluk ve iyimserlik getirecek. Hatta yukarıda bahsettiğimiz, yani az önce bahsettiğimiz 3 tane Güneş, Merkür, Satürn kavuşumunun başarısını taçlandıracak da bir olay. Ona da eklenecek bir olay. Mükemmel karar verme becerileri tercih ettiğiniz yolu önünüzde net bir şekilde görselleştirmenize olanak tanıyacak. Bu yüzden plan yapmak için mükemmel bir zaman dilimi, açık ve dürüst iletişim, arkadaşlık edinmek ve karlı iş ortaklıkları kurmak, yani karlı iş ortakları bulmak adına da muhteşem bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor. Böylece Şubat ayı yorumlarınızı bitiriyoruz. Çok güzel bir şey oldu bence. Benim çok içime sinen bir yorum oldu. Bilmiyorum sizin düşünceleriniz neler? Lütfen yorumlara yazınız düşüncelerinizi. Videomuzu beğenmeyi, eğer beğendiyseniz, beğenmediyseniz beğenmeyin. <laughs> Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Gerçekten yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Herhangi bir eleştiri de olabilir, hiç fark etmez. Bunun haricinde diğer videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonuna basarak da videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana bireysel olarak ulaşmak isteyen arkadaşlarımız olursa aşağıda açıklama kısmında WhatsApp numaramız var. Oradan irtibata geçebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok güzel bir Şubat ayı diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.